Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Yeni bir açılım, farkındalık açılımı. Tekrar bir aradayız. İki tane destemiz var. Mavi kartlı ve kahverengi kartlı desteler. Lütfen birini seçip odaklanın. Ben mavi kartla başlayayım hemen. Şimdi neyin farkında olmalı? Sanız dediğim zaman şimdi denize diye bir kart, kıyamet kartı ve ileri geri kartı, başarı kartı, ilham perisi ve de değnek kraliçesi. Şimdi farkında olunması gereken şey burada biraz derinlere dalmak, duyguların iyice içine girmek, kendi duygularınızla yüzleşmek, duygularınızın her haliyle hemhal olmak, tepkilerinizi gözlemlemek ve genelde derine dalındığında yani orada bir, şimdi yanındaki kıyamet kartına da bakarak böyle biraz derin bir sızı da söz konusu olabilir burada. Ya da kendi içinizde döndüğünüzde bitmiş bir şeyi fark ediyor olabilirsiniz. Sonuna gelmiş bir durumu fark ediyor olabilirsiniz. Yalnız burada söylenen şey sevgi ölüyü bile diriltir diyor. Sevgi ölüyü bile diriltir. Kıyamet kartıyla. Yani bir son olsa bile sevgi onu yeniden canlandırabilir. Ve ileri geri kartı da sanki bunu işaret ediyor. Bitmeyen bir sevgi var ama sona gelinen durumlar var. Ne son geliyor ne o sevgi bitiyor ama bir türlü de ilerlenilmiyor. Bu konuda bir başarı isteniyor, arzulanıyor. Bir yardımlaşma burada, tılsım altılısı kartı, para altılısı. Yani birbirinizi desteklemek, birbirinize yardımcı olmak burada var o. Yani bu konuda destek almak ya da Ama sonuçta bir başarıya ulaşmak durumu var. İlham perisiyle 5 1 6 1 6 rakamını tekrar görüyorum burada. Yani burada 5 5 özgürlük de burada söz konusu olabilir. Özgür bir ruhun bir yere ait olmakla ilgili çelişkisi, bağlanmakla ilgili sıkıntısı burada devreye giriyor olabilir. Bir yakınlaşıp bir uzaklaşmak mevzuları söz konusu olabilir burada. Aynı zamanda iletişimde bir sıkıntı söz konusu, sıkıntı da 5 boğaz çakrası onu da ifade ediyor olabilir. Ve değnek kraliçesiyle yani ortada bir tutku var. Ortada bir eylem enerjisi var. Değnekler aynı zamanda yani bu duruma kızmakla ilgili bir durum da söz konusu olabilir. Kızmak. Ama burada kraliçe olduğu için eylemlerini kontrol edebilen bir enerji. Ne olursa olsun besleyici, destekleyici bir enerji var. Burada oturuyor kraliçe. Yani ağır duran, tedbirli duran, elinde sopası. Yani hani yere vurmaya hazır. Yanında iki tane aslan, her iki tarafında aslan. Yani gardını almış, gücünü kuvvetini yanına almış bir dişil enerji görünüyor. Ya ileri geri figürü erkekle resmedilmiş. Normalde kişisel olarak pek kondurmam ama eril enerjide gelgit çok fazla olabilir. Artık dişil enerji de bu duruma kızıyor olabilir. Ve ilham perisi bir bu konuyu canlandıracak, tekrar tazeleyecek, bu konuda bir yenilik açacak, bir nefes aldıracak bir ilham bekleniyor. Bu destek de gelecek görünüyor. Belki o da bu kıyameti, ölümü, ölü toprağını insan üstünden atabilir. Bu durumun üstünden atabilir. Peki siz bu durumda ne yapmalısınız dediğim zaman stratejik olun diyor. Asıl kadın. Asıl kadın sizsiniz. Yani buradaki dikkati çeken mevzu 2, 2 sizsiniz. Ve burada da değnek şövalyesi, değnek enerjileri çok fazla. Yani burada etki, tepki, kızgınlık, tutku, sıcaklık, samimiyet, dürüstlük, hani açık olmak, dobra olmak temaları var.
Burada da güç kartı geldi. Burada da erkek geyik ruhu. 58. 314 istikrar. Şimdi burada şöyle söylüyor. Diyor ki herkes bir şey söylemek ister. Farkında olmasak da içten içe ararız onu en temel ihtiyacımızmış gibi. Yani söylenecek o sözü. Henüz bulamamış olabilirsin. Onu keşfettiğin zaman içindeki potansiyel ortaya çıkar ve yaşamın içindeki her şey bir malzemeye dönüşmeye başlar senin için. İşte burada hani burada son söz ne? Buradaki strateji ne? Buradaki gerçek hüküm ne? Yani burada böyle bir mevzu var. Yani için konuşsun, ruhun konuşsun, gerçek sen konuşsun ve gerçek seni bulduğun zaman, hakikatini bulduğun zaman burada yani meli malı toplumda yatmalarından, arkadaş önerilerinden, tavsiyelerinden vesaire bahsetmiyorum. Burada gerçekten özün, için, gerçeğin, senin gerçeğin, sen olarak bu duruma nasıl yaklaşıyorsun? Sen olarak burada ne hissediyorsun? Sen olarak burada ne söylersin? Tavrın, duruşun, sözün ne olur? İşte bunu gerçekten keşfettiğin zaman, henüz bulamamışsan bile bunu keşfettiğin zaman olan her şey birer malzemeye dönüşecek elinde. Çünkü artık sen ne yapacağını, nasıl yapacağını, ne yöne hareket edeceğini, ne söyleyeceğini bileceğin için her malzeme, bu konuda etkileşime girmiş her şey senin için seni destekleyecek bir malzemeye dönüşür. Ve güç senin olur o zaman. Asıl kadın burada, kadın figürü güçlü görünüyor arkadaşım. Yani asıl kadın burada güçlü, güç resminde kadın var. Arkada değnek kraliçesi var. Yani kadın figür daha güçlü görünüyor ama şu erkek geyik ruhunun anlamını bilmiyorum. Hemen bir bakayım. Gözlüklerim de yanımda değil, bir durdurayım. Evet, burada erkek geyik ruhunun anlamına da baktım arkadaşım. Burada hani başa geç, liderlik et, güç senin elinde diyor. Burada güç kartı, burada sonsuzluk işaretini, burada 8, burada sonsuzluk olarak hani görüyorum. İki defa gözüme çarpıyor. Burada 58, gene bir sonsuzluk işareti var. Yani bu durumda dişil enerji güçlü. Dişil enerji liderlik edebilecek pozisyonda ve bundan hoşlanmasa bile, rahatsız olsa bile Yani bunun sorumluluğunu alması, korkularını bir kenara bırakması ve liderlik etmesi gerekiyor. Bu duruma, buradaki duruma öyle görünüyor. Şefkatli olun diyor liderken, sabırlı olun diyor. Diğerleri siz de izlerken size güvenebileceklerini bilsinler diyor. Muhtemelen siz bu insanların çıktığı yolun çok daha önündesiniz ve o yüzden yolu siz biliyorsunuz. O yüzden sizin liderlik etmeniz gerekiyor diyor burada. Bu konuda. Ve gelen sistem mesajları da iki tarafında kazanacağı bir sonucu yaratın diyor. Ve burada da tam şu anda neyi arzuluyorsun onu gözünde canlandır ve olsun, olumsuzluk ilerlemeni engelleyecek. Ama burada arzuladığın şey ne? Sen kendine ne? Burada diyordu ya hani herkes bir şey söylemek ister. Aslında herkes hayatta kendi şarkısını söylemek ister. Kendi melodisini çalmak ister. Kendi izini bırakmak ister. Yani kendisi olmak ister. Yani kimseye bir şey ispatlamak ve kimseye bir şey kanıtlamak zorunda kalmadan kendi olmak ister insan aslında. Hakikatini yaşamak ister. Ama bizim öğretilmiş inançlarımız, değerlerimiz, kültürümüz, arkadaş çevremiz, ailemiz, eşimiz, dostumuz işte bize öyle bir ablukaya alır ki, öyle yaptırımlar olur ki gizli, saklı, sessiz, bazen aleni. Yani sen küçüklüğünden beri o şartlanmalarla büyüdüğün için hadi gel kolaysa o sistemi kır da çık işin içinden. İşte burada bunu sen muhtemelen dişil enerjiye sahip olan taraf başarmış ama bu konuda eril enerjiye sahip taraf daha zayıf, yolu daha o yolları geçmemiş tam olarak. Burada dişinin erile liderlik etmesi gerekiyor ve iki tarafında kazanacağı bir sonuç oluşturması gerekiyor. Ve aynı zamanda hani sistem kendisine de soruyor. <coughs> Ne istiyorsun tam şu an? Onu gözünde canlandır da olsun artık diyor yani. Olumsuz odaklanırsan şayet diyor kendini engellersin. Bu konuda da uyarıyor. Peki bakalım <clears throat> mavi kartın mesajı ne? Çünkü bağımsızlığımızı kurtarmak bahanesi altında özgürlüğümüz aşırı baskı altına alınabilir. Yani burada hani özgürlükle ilgili arkada da bir tema vardı. Onunla ilgili hani olabilir demiştik bu gelgitler. Hani bir olmak mı, özgür olmak mı? Hani bu konuyla ilgili de sıkıntı olabilir demiştik.
İşte orada bağımsız olacağım derken kendi özgürlüğünü de aşırı baskılıyor musun? Ya da buradaki karşıdaki insanı anlamanız için bu sözü değerlendirebilirsiniz. Bağımsızlığımızı kurtarmak bahanesi altında özgürlüğümüz aşırı baskı altına alınabilir. Yani özgür olacağım derken kendini şartlandırmış olabilirsin. Hani özgürlüğün tanımıyla ilgili kendini şartlandırmış olabilirsin. O da özgürlüğünü baskı altına alıyor olabilir. Karşı taraf için bu daha çok geçerli gibi duruyor. Evet arkadaşım, senin için yapacağım rehberlik bu defalık bu kadar olsun. Sağlıkla kal, esen kal, iyi bak tatlı canım. Başka bir açılımda görüşmek üzere. Evet, kahverengi kartı seçen arkadaşım hoş geldin, sefalar getirdin. Hemen bakıyoruz neyin farkında olman gerekiyormuş. Şimdi 48 numarayla hazırlıklı ol kartı geldi. Yanında hemen asaların yedilisi, yanında engin evren, altta yıkılan kule, parşömen kralı ve değnek prensi. Şimdi şöyle bir enerji hissediyorum ben. Şimdi aslında hazırlıklı ol. Zirveye çıkıyorsun. Yıldızlara ulaşıyorsun. Başarıyı taçlandırıyorsun. Bir kutlamaya hazırlıklı ol. Çok güzel resmedilmiş burada bir kart. Görebiliyor musunuz? Şöyle. Çok güzel resmedilmiş. Diğer taraftan bu kutlamayı yaparken mücadele etmen gereken ya da dikkate alman gereken bazı böyle hani sana karşı duran enerjiler olabilir. Yani senin öyle algıladığın enerjiler olabilir. Ama sen bunu o kadar aşkla, şevkle yap ki aşk diyor ejderhaları geri püskürten zümrüdün nuru gibidir. İşte bu sana karşı ateşiyle, kızgınlığıyla, öfkesiyle, yargısıyla gelecek olanlar için seni korusun. Zaten bu anlamda engin evren, yani bütün bolluğuyla, bereketiyle, sonsuz hazineleriyle sana açık. Yani istediğin o başarıyı ne şekilde istiyorsan sana gelmek için ortamın var, imkanın var, enerji olarak alıcılığın açık. Yani o anlamda destek alabilirsin sistemden. Diğer taraftan da şunu söyleyebilirim. Asaların yedilisiyle burada yıkılan kuleyi görünce yani hani olup bitenler seni yıkmasın, dağıtmasın diyor. Yani hani Aksilikler olabilir. Sana laf söyleyenler olabilir, kızanlar olabilir, yargılayanlar olabilir. Ama sen burada o kadar planlı, stratejik, önünü görerek vizyonla ilerle ki burada hani elinde her zaman bir planın, düzenin, o olmazsa bu, bu olmazsa şu. Hani nokta nokta çizilmiş hedeflerin olsun ki ve ona o konudan sapmadan masum bir enerjiyle ama tutkuyla, azimle o yolda dürüstçe ilerle diyor sana. Farkında olman gereken şeyler bunlar. Yani senin birazcık arkandan işleyen enerjiler var. Seni çekiştiren, yani seni eleştiren, yani ya da işte senin enerjini, motivasyonu düşürebilecek enerjiler var etrafında ama senin yaptığın şeye karşı duyduğun aşk, ilerlediğin yola karşı duyduğun aşk ya da içinde bulunduğun duruma karşı duyduğun aşk, samimiyet, o adanmışlık hali senin sonsuz bir enerjiyle desteklenmene sebep oluyor. Yani burada gardın düşmesin, bir şeylerin yıkılmasına fırsat verme enerjisi alıyorum daha çok. Ani durumlar senin yıkılmana, dağılmana sebebiyet vermesin enerjisi alıyorum. Ya da burada yıkılacak olan aslında senin hayrına olacak her şekilde. Hazırlıklı ol, planını yap enerjisi alıyorum. Yani senin zararına, ziyanına bir durum yok burada. Peki, bütün bu bilgiler ışığında sen ne yapmalısın? 6. çakra, sezgilerin aslında sana yol gösteriyor. O yoldan ayrılma, istikrarlı onu tutun diyor. Hoş bir mektup. Yani bu konuda güzel mesajlar alabilirsin. Seni mutlu edecek, bu yolda ilerlerken senin motivasyonunu sağlayacak. Aslında bakın 7 enerjisi arkada. Burada da 7 enerjisi. Çok ilginç oldu şimdi. Yani sen güzel bir sözle cevap ver sana kırıcı gelene. Aşk diyor ejderhaları gelip püskürten zümrüdün nuru gibidir. Ve benim buradan algıladığım hemen üstüne gelince sen ona güzellikle cevap ver. Aynı zamanda çok da güzel mesajlar da alabilirsin. Seni destekleyecek hani sistemden olabilir, yazılı mesajlar olabilir. Alabilirsin. Hoşuna gider, hoşuna gidecek. Ve değnek kralı geldi. Ve sen değnek prensi olarak yola çıkmışken değnek kralı bu işin ustası, üstadı olarak ilerleyecek olabilirsin.
Ve diyor ki bir şeyi istemekle onu almaya hazır olmak çok farklı şeylerdir. Kazanacağına inanana dek hazır değilsindir. Yani burada kazanacağını bil. Her şeye rağmen, yani hani bu yedili güçlü sana karşı olduğunu hissettiğin enerjilere rağmen ya da kendini yetersiz hissettiğin, eksik hissettiğin durumlara rağmen, yani engeli olarak gördüğün durumlara rağmen sen burada bir değnek kralı gibi, yani eylemin en alasını yapabilecek güçte, kuvvette, dürüst, enerjisi açık, mert bir enerjiyle orada ol. Sezgilerin açık olsun, ilhamlara açık ol. Değnekler ilham alır. Yani bir vizyon içinde ahası vardır onun. Aha evet işte bu, evet bunu yapmalıyım. Öyle bir enerjileri vardır onların. Hani böyle canlanıverirler, bir an bir şeye atılıverirler. İçlerinden gelir. Yani enerji yukarıdan geliyor çünkü. İşte burada bir şey istemek, onu almaya hazır olmaktan çok farklı. Kazanacağına inanana dek hazır değilsin. Kazanacağına inan burada. Planlarım vardı zaten. Bakalım devam edelim. Kupa yedilisi. Yani böyle hani çok bocalama. Ya da devamındaki karta da bakayım. Karınca ruhu. Karıncalar nedir? Böyle çok gayretlidir, azimlidir. Küçücük şeyleri taşıya taşıya o puzzle'ı tamamlarlar. Yani her bir işin ucundan tutarak o puzzle'ı tamamlarlar. İşbirliği zamanı diyor. Benim burada daha çok algıladığım şey işbirliği neyle ilgili? Yani evrenden destek almakla ilgili aslında. Kendi ruhundan destek almakla ilgili. En çok bana öyle geliyor. Burada da sistemden mesaj almak var. Yani böyle işaretleri takip ede ede bu işaretlerle işbirliği yaparak bu puzzle'ı tamamla. Yani istediğin, yaratmak istediğin tabloyu ortaya çıkar enerjisi alıyorum ben. Kupa yedilisi de zorlayıcı, kaygılandırıcı, ani duyguların hareket ettiği, iniş çıkışların olduğu. Burada yılan var, yarasa var, merdiven var, basamak, zorluk çıkmak için. İşte ne olduğu belli olmayan birçok ihtimaller aniden karşına çıkabilir ama sen bunu baş edebilirsin bütün bunlarla. Onları halledebilirsin. Onu söylüyor sistem. Ve de Çok çalışmanızın karşılığı veriliyor. Yani burada ne kadar gayret ederseniz o kadar sonuç alacaksınız ve geçmişte şifalanacak diyor böylece. Geçmişle barış onu şifalandır. Şu anda yaşadıklarının kökeni geçmişinde yatıyor. Yani o sana karşı olduğunu düşündüğün enerjiler ya da o kupaların, duyguların inmesi, çıkması, yükselmesi, alçalması, bazen senin canını yakması, bazen seni neşelendirmesi vesaire her neyse. Bunlar senin geçmişinden gelen tanımlamalarla ilgili, geçmişinde yaptığın bilerek bilmeyerek kodlamalarla ilgili. İşte onları şifalandırdığında bu durumda iyileşecek, kendin de iyileşeceksin ama çok çalışmanın karşılığını alacaksın arkadaşım. Kahverengi kartta şunu söylüyor. Herkes kendi mizacına uygun kişiyi bulur. Burada karınca ruhu işbirliği zamanı diyordu. Yani belki senin yaptığın şeye inanan, mektup da vardı ya burada, sevgi dolu mektup alacaksın diye. İşte o senin yaptığına inanan insanların belki sana verdiği destek bu anlamda senin yolunu açacak olabilir. Yani burada gücün düştüğü zaman, motivasyon düştüğü zaman sana tekrar güç kuvvet olacak olabilir. İşbirliği zamanı diyor. Hani burada seni seven evrensel enerjiler de destekliyor. Telepatik olarak da zaten bu desteği alıyorsun. İşte burada bu işbirliğine açık olmak. İşbirliği deyince daha çok birileriyle birlikte paslaşılarak yapılan bir iş geliyor bana. Ama burada enerjilere baktığım zaman bireysel ve evrensel enerjilerle desteklenen bir durum var. Ya da böyle hani öyle bir güzel aşkla dönüş yap ki ya onlar da senin yoluna reva olsun. Yani hani onlar da senin yoluna düşsün gibi bir tema da var. Ama Oğlak enerjilerinde dediğim gibi yani onlar çıkılmayacak, çıkılamaz denilen yerlere çıkarlar. O zirvenin hazzını yaşarlar. İşte burada da bunu sen yapabileceksin olarak görünüyor arkadaşım. En yüksek iyiliği ne olsun? Bu defalık benden bu kadar. Sevgiler gönderiyorum. İyi bakın tatlı canınıza. Başka bir açılımda görüşmek üzere. Bay bay.